Atlas Akademi öğrencileri, herkese tekrardan merhaba. Kimya dersiyle maddenin halleri ve manometreleri işleyeceğiz. Bu konumuzda maddenin halleri deyince aklımıza ne geliyor arkadaşlar? Maddenin yıllarca üç hali var dediler. Son yıllarda özellikle plazma halinden bahsediliyor. Derslerde de, derslerde de sürekli karşımıza çıkıyor. Katı, sıvı ve gaz hali maddenin. Arkadaşlar katı hali gördüğümüz gibi, örneğin şu an üzerinde bulunduğumuz şu kalemi bile, elimdeki kalemi bile örnek gösterebilirim. Sıvının zaten en güzel örneği su, gazında örneğin bir oksijen gazı, içimize çektiğimiz gaz olduğunu biliyoruz. Şimdi maddenin hallerinden ziyade buradan bakacağımız arkadaşlar nedir? Maddenin hal değişimleri. Şimdi bir katı halde bir maddemiz var elimizde. O katı halde maddemiz belirli bir sıcaklık ile belirli bir sıcaklık ile sıvı hale dönüştü. Biz o olaya ne diyoruz? Maddenin katı halden sıvı hale geçmesine erime diyor muyuz? Diyoruz. Peki o sıvı haldeki maddeye biraz daha sıcaklık verdiğimizde ne olacak? Örneğin ocağın üstüne en kolay örnek, ocağın üstüne bir çay suyu koyduk. O su yüksek sıcaklıkta ne oluyor? Artık çaydanlıktan dışarı çıkıyor. Ne halde çıkıyor? Gaz halde çıkıyor. Biz bu hale ne diyoruz? Buharlaşma, yani buhar, gaz hale gelme, gaz buharları haline gelmesi diyoruz. Peki diyelim ki o gazları tuttun. O çaydanlıktan çıkan buharlara bir soğuk bir hava verdin. Yani ısıyı ne yaptın? Azalttın. Tekrardan sıvı hale gelmesini istiyorsun. Biz ona ne diyoruz? Yoğuşma diyoruz arkadaşlar. Kimyada bu hale yoğuş. Sıvı halde bir elinde, elinde ne var? Bir su var. Artık yaza çok da fazla kalmadı. O suyu soğuk içmek istiyorsun. Önce bir donduracaksın. Buzluğa koydun. Katı halde buz hale, soğuk hale gelmesini istiyorsun. Biz ona da adı üzerinde dondurdun. Donma diyoruz. Yani erime, katı tanecikler, katı tanecikler arası etkileşimin azalması ve sıvı hale dönüşmüş. Şimdi buharlaşmada ne dedik? Sıvıdan gaza geçerken ısı alması lazım. Yani ısıyı alır. Sağ tarafa doğru kaydıkça arkadaşlar ısı alıyor. Sol tarafa doğru gittikçe de ne yapıyor? Isı veriyor. Bakın buharlaşma sıvıdan gaza geldi. Tanecikler arası uzaklık daha da uzaklaşacak. Sıvıdan gaza geçerken tanecikler arası uzaklığın arttığını görüyoruz. Resimde de görüldüğü gibi bakın tanecikler arası uzaklık çok az. Tanecikler arası uzaklık biraz daha çoğalıyor ve gaz halde resimde görüldüğü gibi tanecikler arası uzaklığın arttığını görüyoruz. Yoğuşma olayında ters olayda ısı Verir. Dışarıya ısı veriyor. Donma olayında sıvıdan katı sola doğru gidiyoruz arkadaşlar. Isı verir diyoruz sevgili arkadaşlar. Süblimleşme nedir? Bir maddenin katı halden gaz hale geçmesi, direkt sıvı hale, direkt katıdan direkt gaz hale geçmesi süblimleşme. Hocam ben artık sınırlarımı zorluyorum, gazdan katıya doğru gidersem ne olur? Kırağılaşma. E peki katıdan gaza ne yapmamız lazım? Isı. Isı alması lazım. Kırağılaşmada da tam tersi ısı verdiğini tanecikler arası uzaklığı zaten resimlerden kolay bir şekilde görüyoruz. Bunu ne ortamında yaparım ben? Ressamımıza tekrardan teşekkür ediyoruz. Laboratuvar ortamında bakın. Laboratuvarımızı görüyoruz. Sıvı halde bir madde var. Sıcaklıkla sıcaklıkla artık buharlar buharlar ne oluyor? Buhar. Buharlar dışarı gidip bu kaba aktarılıyor. Bakın şurada aşağıdan bir ısıtma. Elimle gösterdiğim yerde aşağıdan bir ısıtma. Buharlar dışarı çıkıyor. Burada bir donma olayı ve tekrardan şu beherde, balonda ne oluyor? Tekrardan sıvı veya katı hale geçmesi sağlanıyor. Laboratuvar ortamında genellikle en çok yapılan şey budur sevgili Atlas öğrencileri. Şimdi katı, sıvı, gaz maddenin maddenin e, hallerinden bahsediyoruz. Katıların belirli bir şekli var mı? Örneğin elimdeki kalemin bir şekli var. Bozulur mu? Ben bunu bozamam. Bir şekli var. Sıvıların bir şekli var mı? Sıvıların bir şekli var mı? Örneğin sıvıyı arkadaşlar şu bardağa koydun mu bardağın şekli, bakın bardağın hacmi kadar bir yer alıyor. Sıvıyı şu şekilde bir kaba koysan onun şekli bir hal alacak. Yani kap neyse şekli o arkadaşım. Kabın şekli. Gazlar da gazı onun odadaysa odanı odaya yayılıyor. Değil mi? Küçük bir balona koyarsan, balon jöleye koyduğum zaman onun şeklini, yani kabın şeklini alıyor. Kabın şeklini alıyor. Yoğunluk. Arkadaşlar katıların hacmi küçük olduğu için, katıların arkadaşlar hacmi küçük olduğu için yoğunlukları değiştir. M bölü V'den kütle değişmiyor. Hacim küçük, ters orantıdan maksimum yoğunlukları var. Sıvıların düşük yoğunlukları var. Hacimle gene orantılı. Gazların da minimum, yani en düşük, maddenin yoğunluğunun en düşük olduğu hal. Yani sorularda sorar. Dı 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 dı. Maddenin yoğunluğu neye bağlıdır? Maksimum olduğu nokta nedir? Dedi ama hemen katıyı Yapıştıracağız arkadaşlar. Katı. Örneğin bu katı herhangi bir şekilde kendi kendine akıyor mu? Yok, duruyor. Bir akıcılık özelliği yok. Ama sıvılar kap içerisinde sağa sola çevirdiğimiz zaman zaten kabı akıcı olduklarını çok kolay bir şekilde biliyoruz. Gazların da akıcı olduğunu arkadaşlar kaptaki hareketlerinden görüyoruz. Peki akıcı değiller, ne hareketi yaparlar? Titreşim. Kendi aralarında sadece titreşim hareketi yapabiliyorlar. Sıvılar da titreşim yapıyor. Başka ne yapabiliyor? Dönme ve dönme ve kendi içerisinde öteleme. Aynı gazlarda olduğu gibi titreşim, dönme ve arkadaşlar öteleme hareketleri yapabiliyor. Potansiyel enerji katılarda ne olduğunu biliyoruz. Potansiyel enerjinin düşük olduğunu biliyoruz. Sıcaklıkla doğru orantılı olarak yüksek sıcaklık artıyor. Çünkü maddenin en fazla sıcaklığı arttırdığımızda ne dedik? Buhar hale gidiyor. Maksimum oluyor. Gaz hale geliyor. Bunu da söylemiştik. Örneğin katıya örnek verelim arkadaşlar. Demir. Demir güzel bir örnek verebiliriz. Tuz güzel bir örnek ve bakır C U. Artık bunu bilmeyen yok. C U'yu gördüğümde hocam ben bunun bakır olduğunu biliyorum. Videolarınızı izliyorum. Derslerimi iyi dinliyorum. Peki ben de ona derim ki şu ne? Su. Şu ne? Civa. Bunlar ne halde arkadaşlar? Maddenin sıvı halinde olduğunu biliyoruz. Gaz deyince burnunu kullan, oksijen. Burnunu kullan, kötü bir ortama geç, karbondioksit veya havanın içerisindeki azotu söyleyebiliriz. Tanecikler arası uzak boşluk resimden gör. Katıda neydi? Çok azdı. Sıvıda neydi arkadaşlar? Yani sıvıda da orta, gazda da çok fazla olduğunu tanecikler arası uzaklığı resimden zaten hatırlıyoruz. Bir de son yıllarda derslerimizde de işlenmeyi sağlasın maddenin plazma hali. Yıldız, şimşek ve güneşi maddenin plazma haline örnek gösterebiliriz. Katı sıvı gaz diyemiyoruz yıldız, şimşek. O yüzden bilim adamları maddenin plazma halinden bahsediyorlar. Elektriği ilettiğini artı ve eksi artı ve eksi derinin eşit olduğu için, artı ve eksileri eşit olduğu için nötr olduğunu söyleyebiliriz ve kağıdımızdan vazgeçip suyun hal değişimini bize atıyorum. Derste, lise birde tabii bunu anlattık. Bu olmazsa olmaz yani. Öğrencilerin en çok karıştırdığı şeylerden biri, biraz bundan bahsedelim. Eksi yirmi derecede su bir atmosfer basınç altında bir grafik verilmiş arkadaşlar. Sıfırın altında eksi yirmi derecede, hani karları daha yeni atlattık ama yine Mart ayında, Şubat ayında muhtemelen gene bir kar yağışı olacak.
Karlar arkadaşlar, hani birbirimize atıyoruz, üstünde buz üzerinde ne yapıyoruz? Eğleniyoruz. Bunu yaptığında bir ki sıfır derecenin altındasın. Tabi bulunduğun konumun basıncına, atmosferine de bağlı ama biz gene bir olayı yuvarlıyoruz her zamanki gibi. Sıfırın altındasın, yani sıfıra kadar su ne halde arkadaşlar? Katı halde. Eksi yirmili sudan bahsediyoruz. Dikkat edelim. Ha şu elimdeki kalem, hocam siz on beş yirmi derece aralarında ders anlatıyorsunuz. Bu nasıl katı diyorsa bak sudan bahsediyorum. Her maddenin birbirinden farklı özelliği var. Eksi yirmi ile sıfır arasında katı. Hani sıfırla hani bir duruyor. Bakın sıcaklığın durduğunu, bir, bir evre durduğunu hep görüyoruz ya. Orada katı artık katılıktan bakıp sıvı hale geçmeye çalışıyor. O, o evre. O katı sıvı evresi. Yani hocam o evrede ne var? Katı mı sıvı mı? Bana net bir cevap ver hocam yani. Dersen şunu derim. Net cevabı şu. Hem katı hem sıvı var. Denge halinde. Katı sıvıyla denge halinde. Ne zaman tamamen sıvıya dönüşüyor? O sıfırla yüz derece arası sıcaklık. E peki yüz derecede sıvı gaz dengesi var artık. Buharlaşma evresi yüzü atlattığı zaman artık o bir gaz arkadaşlar. Peki hocam kaynama noktası kaç derece? Kaçta kaynamış? yüz derecede. Donma noktası sıfır derece santigrat diyorum. Bir de şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bir de şundan bahsedelim. Biraz da arkadaşlar enerjiden bahsedelim. Soru birinci sorumuzda. Kinetik enerjide ne olur? Bak sıcaklığa bak. Kinetik enerjiyi bulmak istiyorsan, kinetik enerjiyi bulmak istiyorsan sıcaklığa bak. Birinci bölüm. Şunun birinci iki, üç, dört ve beş. bir, üç ve beşinci bölgede sıcaklık arttığından dolayı kinetik enerjinin arttığını, potansiyel enerjinin de sabit olduğunu görüyoruz. iki ve dördüncü bölgede sıcaklık sabit. Bu yüzden kinetik enerji de sabit. Çünkü kinetik enerji neyle orantılı arkadaşlar? Sıcaklıkla orantılı. Potansiyel enerji ne? Potansiyel enerjinin de arttığını görüyoruz. Kolay bir soruyla devam ediyoruz. Hangisi arttıkça saf sıvının kaynama noktası yükselir? E, kaynama noktası maddenin ayırt edici özelliği. Yani bir bardak suya bir bardak su daha eklediğinde tamam ya bu su biraz daha çoğaldı, kaynama noktası yüz ama bunu sefer yüz on olur diyebilir miyiz? Hayır. İstersen tonlarca su ekle, sıvı miktarıyla kaynama noktası arkadaşlar bağıntısı, herhangi bir bağıntısı yok. Yani yüz ise bir ton su da olsa gene kaynama noktası, gene kaynama noktasını arkadaşlar biz ne diyeceğiz? yüz diyeceğiz. Sıvı üstündeki basınç, yani bunu şu resimde gördüğümüz bebeğimizin bile, tatlı bebeğimizin bile yapabileceğini görüyoruz. Sıvı üstündeki basınç.
Kaynama noktası dış basınç arttıkça, dışarıdaki basınç arttıkça, hani hani sorular oluyor ya, atıyorum İstanbul'da bir sıvının kaynama noktası Kars'ta, yani yükseklikle oran basınç ne oluyor? Kars'ta. Neden? Aralarında bir yükseklik farkı var. Aralarında bir basınç farkı var. Yani dış basınç arttıkça arkadaşlar kaynama noktası ne olur? Kaynama noktasının yükseldiğini, arttığını biliyoruz. O yüzden ikinci öncülümüz doğru. Saf sıvının hacmi ne dedik? bir ile üç birbirinin benzeri. Biraz daha su eklersen kabı biraz daha hacmini alıyor. Ama bu istediğin kadar su ekle, kaynama noktası ayırt edici bir özellik. Kaynama noktası ayırt edici bir özellik. Değişmez. Değişmez diyor. Cevabımız da Bursa. Yalnız üç olduğunu biliyoruz sevgili arkadaşlar. Maddenin hallerinden bahsettik. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuz. Katıdan sıvı, sıvıdan da gaza bir değişim var. X katı hale gelinceye kadar soğutulmaktadır. Gazdan sıvı hale geçinceye kadar soğutuluyormuş. Gaz, sıvı, katı. Buna göre niceliklerden, niceliklerden hangisi azalır? Niceliklerden hangisi azalır? Katıdan sıvı ve gaz hale. Katı hale gelince, pardon, katı hale gelinceye kadar soğutulmaktadır. O zaman katı halince gaz, sıvı ve katı diyoruz. Şimdi hacim hangisi azalır diyor. Gazken katı oldu. Gazken yoğun bir hacmi var. Katıyken az bir hacmi olacak. Azalıyor. Bir doğru. Kütlesi. Burada herhangi bir madde ekleme var mı arkadaşlar? Yok. Yani elimde on gramlık bir madde varsa kapalı bir kapta, kapalı bir kapta dışarıdan bir ekleme var mı? Yok. O zaman madde aynı. Kütlesi, hacmi değişecek ama kütlesi ne olacak arkadaşlar? Sabit olacak. Kütlesi her daim sabit olacak. Bakın kütle değişmiyor. Hacim değişiyor. Yani yoğunluğun değiştiğini görüyoruz. Tanecikler arası uzaklık. Evet, gazlar arası, tanecikler arası uzaklık çoktu. Katıyken tanecikler arası uzaklık ne oluyor arkadaşlar? Tanecikler arası uzaklık azalıyor. üçün de azaldığını gördüğümüz için cevabımız bir ve üç oluyor sevgili arkadaşlar. Birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç denir.
Birim yüzeye etki eden dik kuvvet. Örneğin gazlar kabın çeperlerine sürekli bir basınç uyguluyorlar ve eşit oranda uyguluyorlar. Örneğin X gazının A noktasına, B noktasına ve C noktasına bir basınç uyguluyor. Ve A'da, B'de ve C'de arkadaşlar uyguladığı basınç aynı. A noktasındaki basıncı B'yi ve C'yi sorduğu zaman her zaman basıncın aynı noktalarda, farklı noktalarda bile aynı olduğunu görüyoruz. Peki kapalı gazlarda ben gaz basıncını, gaz basıncını ölçmek istiyorum. Hangi aleti kullanacağım? Manometre. Manometreyi borular yardımıyla, bakın boruları nasıl göstereceğiz? Şimdi bir manometreye bakalım. Manometre deyince arkadaşlar, manometre, manometre olunca kapalı uçlu ve açık uçlu. Kapalı ve açık uçlu manometrelerimiz var. Kapalı. Yani kapalı ne demek? <coughs> Öğrencimizin bilmesi lazım. P sıfır yani dış basıncı etkisi yok. Yani helyum gazının basıncıyla şu P sıfırla bir etkisi yok. Çünkü içine alamıyor. Gazı P sıfırı içine alamıyor. Ne yapıyor? Sadece içerisindeki gazın basıncı var. Yani buradaki gazın basıncı manometrede şu H'a bağlı. H neyse basınç o. P helyumun basıncı H'a bağlı. İkinciye bakalım. Neon gazı. Bakın. Neon gazı ile P sıfır arasında bir savaş var. Ellerimize gösterelim. Neon gazının bir basıncı, P sıfırın bir basıncı var. İkisi savaşmışlar. Sonucunda beraberlikle sonuçlanmış. Neon gazı ve P sıfırın beraberliğiyle sonuçlanmış. Yani basınçları eşit. Yani neonun basıncı P sıfıra eşit. Dedik mi? Dedik. Helyum gazına bakalım. Helyum ve P sıfır ikisi de itmeye çalışırken bakın yukarı doğru bir artış. Yani helyumun daha, daha güçlü olduğunu gördük. Helyum P sıfırdan daha güçlü. Ne kadar daha güçlü? Helyum diyor ki ben senden H kadar yüklüyüm kardeşim. H kadar yüklüyüm. Yani P sıfır senden H kadar yüklüyüm. Yani helyum eşittir P sıfır artı H. Yani helyum P sıfırdan büyük. Argona bakalım. Argon ve P sıfır ikisi gene savaşıyorlar. P sıfır daha güçlü. İtiyor bakın. İtiyor. Neye kadar itiyor? Argona kadar. Ne oluyor arkadaşlar? P sıfır diyor ki ben argondan daha güçlüyüm. Ne kadar daha güçlüyüm? H kadar daha güçlüyüm. Yani argonun basıncı da P sıfır eksi H. Yani argon P sıfırdan güçsüz diyebiliyoruz arkadaşlar. Soru dört. Dördüncü soruya geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Argon gazının basıncı kaç atmosferdir?
Argon gazı. Argon gazı. P sıfır var elimizde. Yani gelin bir hesaplayalım. P argonun basıncı. Şimdi hangisi daha güçlü? P sıfır itmiş ki gaz buraya kadar yükselmiş. Yani P sıfır daha güçlü argondan. P sıfır daha güçlü. Peki, peki P sıfır ne kadar daha güçlü argondan? otuz sekiz kadar. P sıfır kaç? P sıfır kaç arkadaşlar? yetmiş altı santimetre civa. P argonu, onun basıncını bize soruyor. Arkadaşlar diyor ki ben senden P sıfır argondan otuz sekiz daha güçlüyüm. Yani ben yetmiş altıyım. Senden otuz sekiz daha güçlüyüm. Ne demek arkadaşlar? yetmiş altıdan otuz sekiz çıkarıp biz buradan otuz sekiz yani santimetre civa, yani argonun basıncını bulduk. Basıncı otuz sekiz. yetmiş altıdan otuz sekiz yani gücünü çıkarttık. Kaç atmosfer? Bir atmosfer olsaydı eğer yetmiş altı. Ama bir atmosfer değil, otuz sekiz santimetre kadar, santimetre civa kadar bir gücü var. Yarıya bölünmüş. Gelin biri yarıya bölelim. bir bölü iki, buradan da sıfır nokta beş A T M sonucu buluyoruz sevgili arkadaşlar ve hemen hemen sayfamızdan kurtulup beşinci soruya geçiyoruz. Helyum civa var. Sağda su var. Hani direkt itme çekme kuvvetlerinden bahsedeyim biraz. Şurada bir helyumun bir basıncını bulalım. otuz. Boşluktan dolayı bu kapalı bir manometre. P sıfırı dahil etmiyoruz. otuzluk bir gücü var. Arkadaşlar bunlar arası bağlantıyı kurarken bir yüksekliklerine, yani basıncına, bir de yoğunluğuna bakacağız. P helyum ve P H iki O. P civa ve su arasındaki bağlantı. Sol tarafta helyum gazı için aynı gaz olduğu için soldaki ve sağdaki basınçlar aynı. Ama yoğunluklar farklı olduğu için arkadaşlar H'lar da değişecek. Bakalım yoğunluklar neymiş? Şimdi civanın bir yüksekliğine bakacağız. Bir de ne, neye bakacağız? Yoğunluğuna bakacağız. Aynı şekilde su içinde suyun bir yüksekliğine bakacağız. Bir de neyine bakacağız? Arkadaşlar yoğunluğuna bakacağız. Buradaki H'ı bilmiyoruz. Sudaki yüksekliği bilmiyoruz. Bilmiyorsak H yazalım. Bilmiyorsak H yazalım arkadaşlar.
Yoğunluğu, suyun yoğunluğu bir, civanın yüksekliği otuz, civanın, civanın yoğunluğu arkadaşlar on üç virgül altı soruda verilmiş. on üç virgül altı ile on üç virgül altı ile otuzu çarptığımız zaman ne buluyoruz arkadaşlar? dört yüz sekiz, yani bir H, buradaki H yüksekliği, H yüksekliğinin dört yüz sekiz olduğunu, yani A şıkkı olduğunu kolay bir şekilde bulduk. altıncı soruya manometre sorularımızla devam ediyoruz. P sıfır dahil ama bakın X mi güçlü P sıfır mı? Bak P sıfır itmiş ki X yükselmiş burada. Yani P sıfır X'ten on kadar yüksek. O zaman X kaç olacak? P X'i kaç buluyorum arkadaşlar? yetmiş altı ve X'ten on güçlü. yetmiş altı on güçlüyse X yetmiş altıdan onu çıkaracağız. Santimetre civadan P X'i ben buradan P X'i altmış altı santimetre civa bulurum. X ve Y gazları konulmuş. Şimdi soruda diyor ki Y gazının bulunduğu manometre Y gazının basıncı. X ve Y savaşa başladılar. Hangisi güçlü? Bakın Y'nin ittirdiğini, X'e doğru ittirdiğini daha güçlü bakın. Ortalama bir denge varken Y daha çok ittiriyor, daha çok güçlü. Y diyor ki dostum ben senden on santimetre civa daha güçlüyüm. X diyor ki kardeşim ben altmış altıyım ya. Sen benden ne kadar daha güçlüsün? on daha güçlüyüm. altmış altıdan on daha güçlü Y. Yani altmış altıya on ekle. yetmiş altı nokta Y'nin basıncı neymiş? yetmiş altı. Bu kadar basit sevgili arkadaşlar. Evet. Yedinci soru. Yedinci soru. Hidrojen gazı. Solda civa var. Sağda bir sıvı var. Ne olduğunu bakalım. X sıvısı. X sıvısı yoğunluğu, yo-, sıvı belirmemiş, yoğunluğu verilmiş. Hemen bir H bir D bir H yükseklik civa çarpı yoğunluk civa eşit olacak H iki çarpı D iki. Şimdi sol tarafta bakın kapalı, bakın kapalı manometre direkt burada ne yazıyorsa ona eşit olacak. Yüksekliği doksan çarpı çarpı arkadaşlar yoğunluğu ne verilmiş? Civanın yoğunluğu on üç virgül altı. H ikiye bakalım. H iki yüksekliğini, H iki yüksekliğini bilmiyoruz. Çarpı D iki yoğunluğu soruda iki virgül yetmiş iki verilmişti. Devam ediyoruz. doksan çarpı on üç virgül altı Bölü iki virgül yetmiş iki bize neyi verecek? H iki'yi verecek sevgili arkadaşlar. H iki'yi verecek. H ikinin buradan böl beş olur. doksan kere beş H ikinin biz buradan dört yüz elli bulduk. Ama dört yüz elli bulduk ama P sıfır da var burada. Burada ne var? P sıfır da var arkadaşlar. Gelin bir P sıfır, P sıfırı bir bulalım. P sıfırı bir bulalım. P sıfır ne? P sıfır ne? yetmiş beş santimetre civa. Eğer normal civaya oranla baktığımızda, normal civaya oranla baktığımızda arkadaşlar yoğunlukları arasında tabi yetmiş altı civa diyoruz. Civa dedik. Yoğunlukları arasında arkadaşlar on üç virgül altı ile iki virgül yetmiş iki, yani bir beş katılık bir oran var. O yüzden bu sıvıda burada yetmiş beş iken bu sıvıda onun P sıfırı beş kat fazla alacağız. O zaman yetmiş beşi beş ile çarptığımızda arkadaşlar neyi buluyoruz? üç yüz yetmiş beş buluyoruz. Yani şu, şu H ikinin arkadaşlar P sıfırdan yetmiş beş kadar güçlü olduğunu görüyoruz. E bizim H ikinin hidrojenin basıncı neydi? dört yüz elli idi. E P sıfır kaç? üç yüz yetmiş beş. dört yüz elli, üç yüz yetmiş beş, yani aralarındaki fark dört yüz elli eksi yetmiş beş, üç yüz yetmiş beşten yetmiş beş santimetre civalık bir daha bir güçlü olduğunu görüyoruz. Daha bir güçlü olduğunu görüyoruz. Yani buradaki H'ın biz yetmiş beş, D şıkkında bulunan yetmiş beş olduğunu görüyoruz. Evet. Son sorumuzu sizin çözmenizi rica ediyoruz. dokuzuncu sınıf kimyanın son ünitesi arkadaşlar. Biraz mol kavramından, biraz daha gazlardan, hallerden bahsedeceğiz bir diğerki videomuzda. Herhangi bir sorunuz olursa videoda bekliyoruz. Arkadaşlar sorumuzu güzel bir şekilde çözelim. Yorumlarda görmek istiyoruz. Herkese Atlas Akademi olarak iyi çalışmalar diliyoruz.